Evet, geldik bu Doom 58 Part 2'ye. Hepinizi seviyorum. Biliyorum ilkinde keyif aldınız. Ben biraz durgunum çünkü sesim çok kısıldı ama bunun üçüncüsü de var. Üçüncüde ortalığı yıkacağız ama orada başka bir arabamız olacak. Üçüncüde hangi araba istiyorsanız, tamam mı? Hangi araba burada olacaksa ondan önce serüven serisinde olan arabalar değil, olmayanlardan yine sonu 58'lerden hangisini isterseniz söyleyin. Buraya onu çekelim. Yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdi gelelim şu hani bir Integra almıştık ya. Bu Integra'ya neler yaptık usta? Şimdi biz bu Integra'yı Sistem 10'da da bastık. Bak söylüyorum. Coilover yok. Foryay var. Integra'ya göre yok. Air var. Her arabaya uyumlu değil. Olmuyor. Biz gittik başka amasör bulduk. Onu yaptık, bunu yaptık. Salıncağı kestik, altını kestik, travesini kestik. Yere bastık, araba yere değdi. Neyse. Araba yerde buraya bir şekilde soktuk. Biz bu arabanın bu yanlarına plakaya taktığınız plexiler var. Hani takmatik plexi değil de görüntü amaçlı olan o plexiden buraya küçük amasörlerden şu kenardan lip yapmıştık. Hatırlıyor musun Emre? Beraber yaptık. Resimleri bir paylaştım. Oğlum kaç tane integracı varsa Emre yazıyor. Oraya taktığınız lipi nereden aldınız? Ama nasıl duruyordu? O integranın götünü şöyle kenardan bir tane resim şuraya koy. Eğer o lipi de görebilirsen daha güzel olur. Mesela şu çapraz egzoz olayı. Tam herkes yapıyordu ama kelle böyle. Hani motoru yüklü arabalara koyuyorlardı usta. Biz büyük egzozları bir koymaya başladık. Moda oldu. Egzozcular da bu arada çok iş yapmaya başladı. Kendi yaptığımız bütün arabaların bütün piyasaya hep katkısı ve etkisi oldu. Birçok arkadaşımız bu işi ilk yapanlardan biri sizsiniz, değil mi? Vardı ama parmakla sayılacak kadar vardı. Vardı, aksesuar olarak vardı. Ama ne vardı bunun içinde? Koltuk kılıfı vardı.
Yani.
Cam rüzgarlığı vardı. Nikelaj geçme parçalar vardı. Birkaç tane de aksesuar vardı ama şu tampon, body kit, direksiyon, örnek veriyorum. Ha, LED xenon var mıydı? Nerede? LED'in yerine ne vardı? Ne?
Normal
Beyinli xenon vardı. Kutu bu kadar amına koyayım. Saklayacak yer bulamıyordun. Nerede şimdi? Fişi tak, devam et. Doğru mu? Ama bunun için hep ne lazım? Beklenti olacak ki adam üretime geçsin, alacak insanlar bulsun. Bu işi yaparken vallahi de billahi de hiçbir şey yoktu. Amerikan Park'ın modülü mü vardı? Değil mi? Hiçbir şey yoktu. Ne yapıyordu? Kabloyu kabloya bağlamaya, yanlış çift duyuluyu koy. Burada gel lehimlerle uğraş. Bak ne zamanlardan. İçinizde binlerce arabacı var kardeşim. Hepiniz bu zamanlardan geçtiniz. Bu dönemlerden sadece ben geçmedim. Ben yaptım mı sen de yapıyordun. Sen yaptın mı biz de yapıyorduk. Hepimiz birlikte yaptık yani. Keyif aldık. Bunlar sizler için çok güzel anılar. Air'in olmadığı zamanlarda araba basanlar bilir. Bir yere giriyordun, langır lungur arabalar vuruyordu. Ama şimdi ortam güzel. Parayı basıyorsun, her şeyin en kalitelisini yapıyorsun. Bu arada bütün esnaf kardeşlerime de selamlarım olsun. Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar versin. Ben senelerden beri EB Garaj, Efkan, Emre, Enes, Emirhan. Dörttü değil mi? İşte E, B. Bir sürü E. Soyadları da Batur, B. Senelerden beri beraber çalışıyoruz. Uzun senelerde böyle devam edecek. İkinci bir firmayla hiç çalışmadım. Hiç de çalışmak istemiyorum. Hiç de tarzım değil zaten. Ticarinin yanı sıra gönül bağımız var. Bu arada Allah size de hayırlı işler versin.
10 numara esnafsınız. Keseniz her zaman bereketli ve helal olsun. Sizi de seviyorum. Şimdi bu aşkın ilk başladığı zamana amcamın galerisi var. Bağcılar'da Ebubekir Camisi var. Bilenler vardır. Bunların tuvalet kapısı tarafı var yani 300'e inen yol, onun karşısında galeri var. Amcam beni götürüyor, yetiştiriyor şimdi, tamam mı? Ama ben abi ruh hastasıyım, rahat duramıyorum. Şahin falan satıyoruz şimdi, Mitsubishi L300, Hyundai H100 bunları satıyoruz. Kasalı, kasasız fark etmez. Panel van, City van, komple camlı van. Her birini satıyoruz. Ben de fırtına gibiyim. Ama baskın karakter amcam, çünkü olması lazım ki yetiştirebilmesi lazım seni. Üstünde bir etki olması lazım ki bir işi tam çözebilmen lazım. Amcam mesela arabaya uzaktan bakardı. Bir parçada kaç tane boya vardı söylerdi. Çünkü niye biliyor musun? O da kendini çok iyi yetiştirmişti. Şimdi bu iş el verme mi dersin, kuşaktan kuşağa mı ne dersin, artık bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunlar pazara araba götürüyor. O zaman Nursu Açık Otopazarı var Yenibosna'da. Usta götürdüğümüz araba geri geliyor. Satamıyoruz. Şahin götürüyor, satamıyoruz. Ben dedim ki bu arabaları hızlıca satarız amca. Bana bırak amca. Ben hallederim. Tamam, nasıl yapacağız? Beni de çok kale almıyor ama tamam ya, diyor ki hani eğlensin. Hani hevesi kırılmasın. Ben gittim, kadın çorapları var. Parisyen mi derler, ince çoraplar. Siyahlar var ya böyle hani için. Böyle Tofaşların sinyallerini söktüm usta. Çorap kapladım. Tak taktım. Arka stoplara çorap. Birkaç tane böyle yazı işte canısı, dillerdesin falan. Pazara bir çekiyor usta, kapıda araba satılıyor. <laughs> Tamam mı amcam? <laughs> Ama bak pazara daha kapının girişinde zaten bu simsar, yengeç, akrep grubu pazarın içinde olmaz. Kapıda olur. Geleni kapıda çevirirler usta. Kaç model var mı, durumu ne, satıyor mu? Fiyat mantıklıysa ben sana daha pazar alanının parası vardır. 50 lira mesela verirsin, arabanı içeri çeker. Daha bunları şimdi hiçbiriniz bilmez. Yeni nesil hiç bilmez. Eskilerin hepsi bilir de. Eskiden otomobil pazarları vardı. Belki hani İstanbul değil de diğer illerde hala devam ediyordu. Belki edenler de vardır, bilmiyorum. Şimdi biz bu arabalara çorap morap takınca bu arabalar hızlı sattı. Amcam bir baktım elinde koli koli çorapla geliyor. <laughs> Ondan sonra al Mitsubishi'lere tak. İşte Hyundai'lara tak. Tamam mı? Kamyonet getirmiş Dodge. Ya amca Dodge'a takılmaz. Benim tarzım değil. Benim bir tarzım var. Tarzımı yansıtmam lazım. Yok falan filan işte amcamızın yanında böyle yetiştirdik kendimizi. Sonra olduk buralara kadar geldik. Babamla bir anım var. Size yine bu anımı anlatayım. Bu 2-3 tane 106'm vardı. Kiraya veriyorum falan var ya. Babam arabasını şeye bıraktık, sanayiye. Arabaya bakım yapılıyor işte. Yağını suyunu değiştireceğiz. Dedi ki adam akşam gel al. Ustalar öyledir yani, servis kafası. Ben dedi 106 var. Akşamdan bırakınca adam dedi sabah gel al. Babam da sabah emekli maaşını çekecek. Ben de bir yerdeyim. 106'yı da kiradan geldi kapının önünde. Babam dedi bankaya gideceğim. Dedim kapıda araba var. 106 bir çalıştırıyor egzozlu. Papaz Köprüsü'nden Bağcılar'a çıkan yokuş var. Yani şoförlükte %40 var, tamam mı? Yokuşta hani durkak yapıyor usta. Bağırıyor araba. En son bırakıyor yokuşun ortasında.
Anahtarını götürüyor berbere, senin arabanın tekerini şuraya bir bip koyun. Koydum bip. Ya senin arabanın tekerini ben böyle arabam olur işte falan filan. Babamla da yine böyle değişik bir anımız var. Partnerle köye gittik, babamın arabası. Bende araba yok. Babam şimdi geliyoruz köyden usta. Adam nizami. Hayatta 120'yi geçmez. Yani geçse, becerebilse geçer. O zamanlar beceremiyor. Beceremediği için de geçmiyor. Adam tam sollamaya giriyor. İşte 130 kamyonu soyacak, tak radar paket. Ya diyor ki vallahi billahi sollamaya girdim. Ya abi girmeseydin, tak yazdı. Kırıkkale tarafında bir daha Sivas'tan çıktık yedi. Kırıkkale tarafında bir daha sollamaya girdi, bir daha yedi. Dedim ki bak baba sen hep böyle hatalı kullanıyorsun. <laughs> Sen ver arabayı ben süreyim. Direkt sonra ben bir geçtim usta. Hiç 200'ün altına düşürmüyorum partneri. Diyor ki bu devlet nerede diyor. <laughs> Tamam mı? Yani diyor, iki kere gaza bastım diyor, iki kere radar. Bu devlet nerede kardeşim diyor. Bunlar diyor. Buna diyor kimse bir şey demiyor ya, böyle bir şey var mı diyor. 2,5-3 saatte Ankara'dan İstanbul'a gelmiştik o zaman. Ama babam fizik tedaviye gidiyordu. Ayakları kasılıyordu, tamam mı? O 2,5 saatte geldik ya mesela, hep Almancılarla kapışıyorduk yaz dönüşü. Babam ondan sonra fizik tedaviyi de bıraktı. Abi babamı arayayım istiyorsanız. Ararım biliyorsunuz, önceki videoda aradım da hep köyün işini veriyor. Daha da aramam. Babamla da böyle güzel anılarımız var. Şimdi geçen Ferrari'yi aldım. Sarı olanı. Aldığımızda siyahtı. Kapının önüne çektim. Anlamıyor ya, bilmiyor Ferrari. Geldi tekerine vuruyor. Bilirsiniz yani. Böyle. Kaç para la bu dedi. Dedim ucuz. Oğlum ucuz da bunu ver ben köye götüreyim la. Aman orada diyor işte kasabaya hani siz bilmezsiniz de kuluncağa falan işte kangala bununla gider. <laughs> Ferrari oldu iki kişilik ya, bunun arkasına önünü kullanırız. Ferrari. <laughs> Dedim sen adamsın ya. Dedim baba para, 1 milyon para verdik. No, senin 1 milyon paran mı var diyor. <laughs> Dedi ki biriktirdik. No, ne ara biriktirdin diyor. Mesela babam güzel adam, seviyorum onu ya. Ellerinden öperim reis. İzlemezsin biliyorum ama belki biri açar sana izletir. 106'lar kiradan geliyor ya, kapının önüne çekiyorum 3 tane 3 tane. Bu çıldırıyor, hiç sevmez. Günaha kadar sevmez. Ya bunlar buraya çekme, arka sokağa çek. Ya niye kol komşu bana bakıyor, utanıyorum. Ya baba ekmek yiyoruz biz. Çekme kardeşim, <laughs> götür arka tarafa çek. Bizim değil diyor. Biri gelip soruyor, bizle alakası yok diyordu mesela arabadan. Babam hiç sevmez ama şimdi seviyor. Hani biliyor ya bu işi yaptığımızı, artık karışmıyor. Asla canım, ne iş oğlum dedi. Ya dedi ki araba işi yapma da ne iş yaparsan yap diyordu. Sevmezdi yani arabalar ama şimdi seviyor, o da seviyor. Geçen 320 gördük onunla. O gün kaçtı köye gitti işte. Toplanamadı burada 2-3 gün. O aradım köydeydi ya. İşte o zaman 320 gördüm. Aşağı havalimanı yolunda işi vardı. Bir yere gidiyoruz Çatalca'da. 320'yi bir bastım Ferrari ile. Kaçta gidiyoruz? Dedim 320, tövbe yapma diyor. <laughs> Allah aşkına. <laughs> Sayılı günümüz var. 10 lira aldım. Öyle ayağımı gazdan çektim. Ha, 10 lira dedim ya, ne aldım dedim, 10 lira vereceğim sana. 10 lira 10 lira. 10 lirasını geri verecektim ama işte öyle bir anımız var. Babamız güzel adam. Hani galeride yetiştiğim amcam var ya, bak bu amcamın bir anısı var. Çok özür dilerim, o benim amcam, atamız. Yani ya sıkıyor Ya da çok güzel anlatıyor. Biz evde oturuyoruz usta. Akrabalar gelmiş, köylüler. Kalabalık var. Amcam Tempra SX AK'si var. Şimdi amcam anlatıyor, diyor ki köye gidiyorum usta diyor. Dijital ekran ya Tempra. Yaptım diyor 150 160 basıyorum araba gidiyor diyor. 4 cam otomatik. 160 yaptım diyor. Ekranda bir adam gördüm diyor. Adam bana bakıyor, ben adama. Az daha hızlandım diyor. Ekrandaki adam sayısı çoğaldı diyor. Bir kalabalık. Allah Allah dedim diyor. Dedim ki diyor bastıkça bir şeyler oluyor. Az bir şey daha bastım diyor. Kalabalık ellerini yukarı <laughs> kaldırdı diyor. Az daha diyor oturdum 200'lere çıktım, bir baktım kalabalığın üstünde tabut var. Diyorum ne oldu amca anlat hadi ne oldu? Az daha bastım ekranda yazdı diyor. Yapma sırrı. <laughs> Yapma sırrı. Yapma sırrı. <laughs> Amca adını nereden biliyor? Oğlum ruhsatta yazıyor diyor. <laughs> Yapma. Diyor, ruhsatta yazıyor ya diyor. Oğlum ruhsat aldım ya. Bence gerçek. Temprası olanlar biliyordur. Amcam asla yalan. Çok küçüktük oğlum ya. Bak amcamda şey var. 1.7 flash beyaz. Köye gidiyoruz. Elma Dağı'nın yapılan yolu var. Ama o yol eskiden çok kötü. Ben, ablam, amcam üçümüz köye gidiyoruz. Küçüğüz ya. Amcam bir virajlara giriyor. Diyorum ki amca az daha gaza bas. Heyecanlıyız usta, tamam mı? Basıyor. Oğlum benim adım virajların çocuğu diyor, tamam mı? Hani herkes tanır. <laughs> Ama <laughs> bize veriyordu ya. Hiç esirgemiyordu. Allah razı olsun. Köyde hep bana veriyordu. Traktör, mraktör. Bir gün traktörü çıkardım garajdan. Halamın çocukları var. Çalıştırdım usta. Çözmüşüm 55-46 Türk neydi? Türk neydi lan onun markası? Traktörün markası neydi? Bizim traktörün markası neydi lan? İşte 55-46 neydi? Türk Fiat ha, Türk Fiat. 55-46 <clears throat> o 55-46 serisi. Sonra 65-55 mi? Öyle öyle 70-56 öyle öyle geçiyor. Bizimki 55-46. Hiç yol yapmamış, 85 model. Ben doğduğumda almışlar. Hani erkek torunumuz oldu. Sülalenin en büyük erkek torunu benim. Erkek torunumuz oldu diye o zaman dedem traktör alıyor. Halamın çocukları, ben ufağız. Bize küçükken hep diyorlar <laughs> bunlardan bir çocuk olmaz bak, bunlar alın bir yere gömün. O derece. Durduk durduk. O şu anlattığım mevzu var ya, anahtar hep dedim bir yerde asılıdır. Traktörün anahtarı orada duruyor. Üçümüz anahtara bakıyoruz. Anahtar bize bakıyor. Üçümüz birbirimize bakıyoruz. Geri anahtara bakıyoruz. Dedik ki yapalım yapalım. Bana der sen traktör sürüyor musun? Hava atacağım mı dedim. Ben sen hayır. Bizim işimiz bu kardeşim. Biz tarımcıyız. Traktöre bindik. Küçücüğüz ya bak yani yalan olmasın ama 11-12 yaşında ya var ya yok. Abi traktöre bindim. Biri sağda oturuyor yukarıda, biri solda. Ben oturdum garajdan çalıştırdım. Biliyorum yani çalıştırıyorum. Bire takıyorum. Taktım anaryede traktör ufak ufak garajdan çıkıyor. Tam döndüm dedem <laughs> traktörün döndüğü istikametten geliyor.
<laughs> Giden traktörden aşağı atladık. Traktör gidiyor. Dedem durdurdu. Biz kaçtık. Tut ağaçları var, üstüne çıktık. Taşlıya taşlıya dedem bizi aşağı indirdi. Dedem bizi bir dövdü. Ama bak bizi bir dövdü. İyi dövdü. Çok böyle mekanı cennet olsun. İyi dövdü. Ben <laughs> o yaşta öyle dayak hiç yemedim. Hayır sadece ben değil. Üçümüzü dövdü. <laughs> Anahtarı da götürdü oraya dedi ki yiyorsa bir daha al. <laughs> Dedim asla elimizi sürmeyiz. Aa, öyle bir anımız var. <clears throat> Bu arada bizim çok fazla anılarımız var. Biliyorsunuz ben her anı aklıma gelmez. Hatırlatma olduğunda gelir. Tamam ama siz hatırlatın. Ben o anıları tek tek sizlerle paylaşayım. Sansür olmadan hani net bir şekilde yorumlara yazın yani. Sonuçta senelerden beri beraberiz. Beraber büyüdük yani, ayrı gayrı yok. Aşağı yorumlara yazın. Şunu anlatır mısın diye anlatayım. Hatta ben niye uğraşayım ki? Kesin birileri bir şey yazmıştır. Bakalım ben oradan bulurum. Bu arada premium üye değilim. Baştan söylüyorum hani.
Yemek sepeti yanında.
<laughs> Bak söyledim bak, premium üye değilim. Yani olacağım ama nereden olduğumu bilmiyorum. Bir iki defa dedi ki ücretsiz bir ay deneme dedi. Ben hep yanlışlıkla hayıra bastım. Keşke ücretsiz deneseydim ya. Satılmayan araba yapmışlar. Opelciler bunu beğendi. Bak satıldı. Satılmayan araba istediğin paraya satıldı. Nereden geldiğini bildiğin için önün hep açık. Tüm güzellikler senin olsun. Baş tacısın. Burada biraz övgü mesajları var. Bu övgüleri geçeyim, Allah razı olsun. Baba adamı yıllardır çekemiyorlar. Kabullenin artık. Modifiye camiasının vakkosu bu adam. Allah razı olsun. Şu adam kimse, bak bu kimse şunu, bu serüven videosu var ya, biz bunu çektik çekeli hepsine bu yorumu yapıyor. Bir karar ver. Video çekeli bir ay oldu. Hepsine aynı yorumu yapıyor. Sen adamsın ama okuyacağım. Bir hafta önce tesadüfen videoların karşıma çıktı. Bir haftadır izlemediğim videon kalmadı. Çok içten ve samimi bir insansın. Neyse o derler ya. Sen tam olsun işte. Çok güzel yansıtıyorsun kendini ve anılarını. Bir hafta tanımama rağmen cansın, seviyorsun. Rabbim yolunu bahtını açık etsin. Oğlum bir soru sorun lan. Ben net ve açığım kardeşim. Honda'yı kim biliyordu? Ben yalan yanlış bir şey söylemiyorum. Benim söylediğim lafların arkasındayım. Yanlış anlayan yanlış insandı kardeşim. Bugün harbiden Türkiye'de Honda para ediyorsa, Honda'ya modifiye yapılıyorsa yemin ederim benim sayemde. 2 kere 2 4. Aksini iddia eden varsa çıksın, tarih burada. Tarihlerle konuşuyorum. Benim tarihimden önce yapan varsa ben ona saygı duyarım. Bu arada Cemil Pepe'ye selamlar. <laughs> Cemil Pepe seni seviyoruz. Cemil Pepe'nin bir tane kırmızı Şahin'i vardı. Cemil de rahatsızdır usta. Rahatsız arabacıdır öyle. Yarım yamalak değildir. Tamdır yani. Ama elini eteğini çekti. Sefaköy çocuğu. Bunlarda birkaç kişi daha vardı ama bu Cemil'lerde bir tane kırmızı Şahin vardı. Kafama göre tünük. Ön camda yazardı. Bu arabanın resimlerini sosyal medyada bulmanız olanaksız ve çok zordur. Ben o arabanın kapı kolları falan iptaldi kırmızı Şahin'in. Farlar bizim VFT'ye yaptığımız gibiydi. Ama biz görerek yapmadık. Bizim konseptimize uygundu. Görerek yapsam ismini nasıl söylediysem onu da söylerim. Sıkıntı yok. Bu rahatsızlar araba o zaman hani travesti olayı falan yok ya. Arabayı nereden basıyorlardı biliyor musun? Bu kapıyı düşün. Kapının şu altı var ya, burayı uzatıyorlardı.
Anladın mı? Anlamadınız değil mi? Kapı ya bu. Kapıyı uzatıyorlardı aşağı doğru. Dört kapı da böyle uzun. Marşpiyeli ona göre alttan takıyorlar. Arka çamurun şu uçlarını uzatıyorlar. Cemil Pepe ve o zamanki dostlar, arkadaşlara kocaman selamlar. Hani her yaşın bir güzelliği vardı. O zamanın bu serüvenin, onların da serüvenin başladığı zamanın güzel arabacıları. Buradan saygılarımı sunuyorum. Onları da kocaman öpüyorum. Hayır. Bak bir gün günlerden Scirocco'm vardı. İlana koydum. Boyasız usta, satamadım arabayı. İki kere ilana girdim. Satılmadı. Bir daha ilana girdim. Satılmadı. 40 bin araba satılmaz mı? Boyasız Scirocco. 2009 manuel 160'lık. Satması lazım usta. Ne olursa olsun boyasız. Niye satılmıyor sence? Çünkü o zaman çok boyasız araba vardı. <laughs> Adamlar manuel almıyordu. Cam tavanlı istiyordu. O yüzden satılmıyor. Dedim öyle mi öyle. 45 lira para istiyorum ya. 45 lira ya. 45 liraya şu an motosiklet vermiyorlar. Ben de gittim arabaya rigger body kit yaptım. Ön arka yan marşpiyeller, işte spoiler falan filan. Hatta siz getirdiniz, hatırlıyor musun? O zaman ya ara ki bulasın ya. Bunlar da aracı oldu. Başka bir firmadan o zaman çektik malı da getirdik, boyadık, arabaya taktık. Abi 45 liraya satamadım arabayı, 90 liraya sattım. 10 lira para harcadım o zaman. Mantığa bak ama canını aldım. Öyle güzel boyadık arabayı. Çok da güzel olmuştu. Manita rengiydi. Manita, hani ciciş kızlar rengiydi ama iyiydi araba. Oğlum çok arabam var benim. Ben niye Scirocco'da takılı kaldım ki? Çanakkale'de Challenger 2010 model 20 binde boyasız, hatasız. Arabanın emsali yok. Eleman tam rahatsız usta, arabanın sahibi. Bir tane oda yapmış, arabayı odaya koymuş. Altına halı sermiş, iki tane soba koymuş. Garaj burası, tamam mı? Diyorum ki ya usta <laughs> her şey çok güzel. Adam siyah seviyor ama muhteşem bir arkadaştım. Biz seni çok sevdik. Allah razı olsun. Baban da aynı şekilde. Sobalar ne işe yarıyor yani? Bu sobaları niye koydun? Dedi ki araba üşürse sobaları açıyor. Rahatsızlık seviyesini görüyor musun usta? 10 senedir dedi biz böyle ilişki yaşıyoruz dedi. Ama adam bana <laughs> arabayı almaya gittim. Arabayı almaya nasıl gidiyorum biliyor musun? Biz adamı aradık mı usta? Neredesin? Çanakkale'deyim. Biz arabayı aldık. Tamam mı? Tamam. Bu beni akşam aradı. Dedi ki ben akşam İstanbul'a geliyorum. Benim bir işim var. Dönüşte beraber gidelim. Audi'ye bindik. Adamın arabasına ben, Dursun, Ferhat. Usta o sürüyor. Bu sıkıldı. Dedi ki ben sporcuyum. Ben yumurta yiyeceğim dedi. İki de bir yumurta yiyor. Tak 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 yumurta yiyor. Bunu dedi ki baba sen otur. Vallahi güzel anılar, hakkını helal et, anlatıyoruz. Gittik oraya. Araba ekspere götürdük, anlaştık. Arabada hiçbir şey yok. Kusursuz, boyasız. Antalya'ya sattım. Onun yüzünden zaten 2-3 tane ceza geldi bana. Plaka birbirine benziyor diye. Arabayı Çanakkale'de ekspere götürdük. Bana ne dese beğenirsin. Eksperden çıktı dedi ki sen bu arabayı aldın, biz seni sevdik. A5'i de al. Ya dedim usta hani ben iki araba alamam. Şu an müsaitim, alacaksın. Onu da aldım. Bir araba gittim, 2 A5 aldım. A5'i de yolda gelirken sattım. Challenger'ı da zaten aldık. İyi araba da benim tarzım değilmiş. Hani şey olarak çok güzel. Ünal Turan dizel. Van Dizel. Hani Ünal Turan o tarz bir arabaydı. O vites biliyorsun onlar da tutmalı değil, böyle şeyli çubuklu çak şak şak geçiriyor böyle.
Falan böyle keyifli bir araba. Onu da sattık. O da güzel bir arabaydı. Aslında bu anıların içinde tam anlamıyla eksikler var. Eksiklerle anlatsam yıkılır burada. Çocuğun bir evi vardı simsiyah. Çok güzeldi. Felaket dizayn yapmış. Düğmeyi bulamadım amına koyayım. Her yer siyah ya. Düğme de siyah. Evin içinde kaybolduk. Birbirimizi göremedik. Dedi baba ışığı yak, ışığı yaktı, ışık da siyah. Çocuğun siyah takıntısı vardı ama güzel arkadaşımızdı. Çok kıymetli bir çocuktu. Allah razı olsun. Bizi de güzel misafir ettiler o zaman. Arabalarını aldık. Aldığımız gibi de verdik işte. Öyle nasip oldu. Evet. Bir tane Honda vardı. Şimdi bu Honda'da bir tane far koydum bu Honda'ya. Bu Honda'ya koyduğum far normalde bu işi yapanların elinde patlamış usta. Yani farı satamamışlar.
Hatırlıyorum onu ben.
Tık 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 ledli.
Evet.
Bana dedim bu fardan bir tane verir misiniz dedim. Veririz dedim. Bana bu fardan bir tane verin, elinde 500 tane varsa ben bunu arabaya koyacağım, 500'ü satacak. Ya dedi öyle mi? Dedim kardeşim öyle. Plaka BB 5592 dursun. Bunu buraya koy. Bir koydum, ertesi hafta bütün farlar bitti. Seri üretime geçtiler, onlar da bitti. Bir parti daha geldi, onlar da bitti. Ha, bu Scirocco'nun rengi, bu renk o zaman tutunca 2-3 modele uygulamıştım. Güzeldi yani. Bir tane Scirocco'ya gittim, pazarlık ettim usta. İçeri devir saati dolu, tamam mı? Çok anlamıyorum motor yükleme işini. Dedim ya ben kaput altını sevmiyorum. Hani orijinal benim tarzımdır. Scirocco manuel 2011 kahverengi 40 binde boyasız hatasız. Gittim avuzeci bir arkadaşta araba kağıthanede. Orada avuzeciler dolu zaten işte. Gittim anlaştık. Çocuğun ismini hatırlamıyorum. Ali olabilir ismi. Yanlış da olmasın. Scirocco'yu aldım. Modlar var. Ayıkmıyorum ya mevzuya. Düğmeye basıyorum, araba bir irkiliyor. Bir daha basıyorum daha irkiliyor falan. Gece gündüz ona buna kaldırdım. Bir yerde çay kahve içiyoruz, gelin deneyelim. Tayparlar mayparlar. Çok hızlı tayparlar. Oğlum Scirocco'yla baktım bunlara ele gidiyorum. Ama bir gidiyor yüklemişler. Sabah Scirocco'yu sattım. O kadar hızlıydı. Boyası hatasız diye hemen gitti. İlk defa o boyası hatasızlığı gitti. Evet, kahverengi bir tane kabriyon vardı. İçi kırmızı. Bu arabada da benim adımı çıkardılar. Şimdi ben size güzel bir mevzu anlatayım. Önce 7 kasayı anlatayım. 7 kasadan kahverengiye bağlayayım. Kahverengiyle konuyu bitirelim, tamam mı? Şimdi ilana araba SS Motors mu ne? Oradan ilana girmiş 112 milyara. Aynı araba Ümraniye'den de 98 milyara ilana girmiş. Tamam mı? Aynı araba mı yoksa ikisi birebir aynı mı bilmiyorum. Tamam mı? Ama benim fikrim aynı araba. Hani o iki araba aynı çünkü her şey aynı. Ama bak aynı arabada olmayabilir. Ama 98 olan Ümraniye'den ilana girmiş. Ben de mesaj attım. Dedim ki selamünaleyküm aleyküm. Almayacağım ha, öyle bir niyetim yok. Öylesine mesaj attım. Dedim selamünaleyküm. Arabayı dedim 45 milyara verir misiniz? <laughs> 98 yazıyor. O da yazmış buyurun gelin. Dedim ki ben yanıma birkaç arkadaş alayım. Herhalde bunlar dedim o fiyatı verdim. Beni çağırıp tufaya düşürecekler. Ezecekler bizi. Çocuğuz da. Abi neredesiniz? Bağcılar. İstoç Otomarket'in içinde plastik fabrikası var. Plastik firması var. Onun makam arabası. Tamam abi dedim, geliyorum. Yanıma bir arkadaşım aldım. Bindim araba otoparkta. Bir duruyor boyası hatasız.
Ak plakalı. Hatırladım bir aşağı gelmiştim. O arabayı da koyabilir misin buraya? O arabayı aldım usta. Araba bebek gibi 7.45 iyi ısıtma, soğutma, masaj, ön arka araba, çakılı telefon iki tane. 45 liraya anlaştık. Adamı ben de 45'e razı edince orada da yatırmaya gittim. Adam dedi biraz daha konuşursan vazgeçerim. Neyse notere arabanın satışını almaya gittik. 4500 motor ya. Bir gittim arabanın 55 lira borcu çıktı. <laughs> Vergi borcu. Adam 10 lira da cebinden <laughs> verdi. Arabayı da bana verdi. <laughs> Ya dedi ben ne anladım bu işten. Hem 10 lira cepten verdi hem de arabayı bana verdi. Ben adamın parasını verdim. Araba götünü kaldırmıyor yani ağır satan bir araba. Ben de ilandan bir tane kabriyoya takas attım. O da kabul etti. Isparta'da buluştuk. Harun'la birlikte gittik. Arabayı aldık. Aldığımız kabriyo durumu iyi değil. Araba çok orijinal ama sadece binmişler. Biz de arabaya eğir yaparken kırmızı kaplama. Arabanın orijinal rengi siyah. Kırmızı kaplamayı sökelim dedik usta böyle. Sökerken bir baktım beyaz da var. Ama araba siyah. Beyaz ne alaka? Meğerse arabayı siyahken önce beyaza kaplıyorlar. Beyaz kaplamayı sökmeden üstüne kırmızı kaplama yapıyorlar. Biz de bunu sökerken siyah, beyaz, kırmızı araba 3 renk, 4 renk her yer böyle. Biri de içimizden bir eleman, her kimse artık kim olduğunu bilmiyorum. Bir tane resmi bir gruba atıyorlar. Aldıkları araba renk renk diye. Abi bir baktım bütün sitelerde ben Ünal Turan yine bir ceset topluyor. Ya oğlum dedim bak bu arabada kaza yok, tramer yok, değişen yok. Durum böyle ya, inandıramazsın. İnsan gördüğüne inanır abi. Haklı da olabilirler. Ben ne diyeyim yani şimdi değil mi? Halbuki dedim öyle mi lan, ben de bu arabayı öyle bir araba yapacağım size dedim var ya, ah ettireceğim size. Dedim ki ne varsa sökelim usta. Ön arka tamponu kaplamamışlar. O zaman beyazı boyamışlar. Kırmızının altı sadece tamponlar beyaz çıktı. Ama geri kalanları söktük. Kasa siyah. Arabada da bir parça boya çıktı. Sadece bir çamurluk. Boya da yokmuş arabada. Arabayı bir kahverengi yaparsın. İçini yenilersin. Yere basarsın. Hardtop'ı çakarsın. Tamam mı? Sinekliği koyarsın. Malı da yere indirirsin. O resimde dursun alır buraya koyarsın. Yetmedi mi? Bir tane de buraya koyarsın. Bu ikisini kaldır, ikişer tane daha koy. Tamam mı? Sonra ne oldu biliyor musun? Tıpış tıpış. 500 kişi araba istedi. Ve bu kötüleyenler de istedi arabayı. 72 liraya ilana girdim. Vermiyorum. Uyuz oldum ya. O zaman 60-65-70 lira satıyor araba. 72'ye ilana girdim. Satmadı. 65'e çektim. Satmadı. Dedim ki ya madem satmıyor ben de 92'ye çektim dedim. Ne hali varsa görsün. 92 bir yazdım. Arkadaşlar geldi avcılardan güzel çocuklar. Onlara da buradan selamlarımı yollayayım. Kırmızı Leon getirdiler. 3000'de poşetler üstünde. Dedi ki bunu versek bunu verir misin dedim. <laughs> Şeref duyarım. <laughs> Kırmızı Leon'u verdiler. Poşetleri üstünde. Bak poşetleri verdiler de bunu bize verir misin? Verdik. Öyle bir takas yaptık. Onu da aldım götürdüm. Üste 50 lira aldım. Scirocco aldım. Scirocco'yu da verdim. Bu sefer 110 liraya. Ulan Ticaret üstünde ticaret. Olacak ya bak. Olacak ya hep böyle. Bu Kayseri'ye gittim. 38 DG 102 miydi plakası? Tam hatırlamıyorum. Beyaz bir. İlk YouTube videomuzu o arabaya çektik. Gittik Cüneyt abiyle Kayseri'ye. Araba bir geliyor ileriden, Allah muhafaza. Gelmese daha iyi. Geldikçe o geliyor, biz kaçıyoruz Cüneyt abiyle. Dayı indi arabadan, var 60 yaşında. Dayı sen ne iş yapıyorsun? Demir çelikte uğraşıyorum yeğenim. Arabanın arka koltukları demir. Hep demir atmış içine. Bagaj demir dolu. Her yer yağ dökülmüş. Ya dayı hani müşteri geliyor, insana amına koyayım demirleri var indir ya. Alıyor mu almıyor mu dedi. Ulan oraya gittik 19.250 lan 250 TL'ye düşmedi lan. Kayseriler bir pazarlıkçıymış. E biz de elimiz boş dönmesin. Araba da iyi değil. İyi ama değil. Yani araba düzgün ama değil. Yani ne yapalım dedik ki Cüneyt abi ne yapalım? Alalım bari dedik. Önce yok dedik, gittik. Sonra geri aradık. Notere yarım saat kala arabayı aldık. Dursun. O kötü arabanın bir de güzel resimlerini şuraya koy. İnsan isterse her şeyin en güzelini yapabiliyor. Sadece beceriye ve içindeki isteklere bağlı. Neler neler yaptık.
Beni okuldan almaya geldi.
Ha. Seni okuldan almaya geldim. Ehliyetim yok. Arabam yok. Bu muhabbet burada oluyor ya. Buranın sonu Emre ile bitirelim. Yani 330 aldım. Manuel E46. Mal
Abi o arabayı yapıyorduk işte şeyi. DG'yi yaparken.
DG işte bu Kayseri'de muhabbeti olan arabayı yapıyorum ama <clears throat> bir tane de E46 330'um var manuel Recara'lı siyah, iç dış siyah güzel bir araba.
O arabada 330 vardı. Döşemeciyi bırakacak.
Ferhat'la o arabayı yapacağız işte. İçini yapacağız kırmızı. Cuma'da namazı kıldık. Ferhat dedi ki arabayı Cuma'dan sonra getir. Tamam mı? Tamam kanka geliyorum. Emre arabanın bir işi vardı. Honda'yı Emre'ye verdim.
Döşemeciye vereceğim.
Plakalar takılı değil.
Değil.
BMW'de sigorta yok.
Sigorta yok.
BMW'de plakalar takılı mı değil mi hatırlamıyorum.
BMW'de sigorta yok.
Onda da sigorta yok. Bizim de aşağı çiftliğin orada göbek var. Emre dedim sıkı tutun. Yolu kes, döneceğim burada. Virajı dönüyorum böyle. Tam böyle döndük, hiçbir şey yok. Tatlı tatlı gidiyoruz. Doblo geldi. Sivil ekip. Ya abi sen trafikçi değilsin. Sana ne abi? Değil mi? Sen niye karışıyorsun ki abi? Uyar bizi tatlı dille. Eski zaman abi gönder bizi eve gidelim. Abi bize uyuz oldu. Dedi ki bize bakıyor. Abi dedim bağlayacak mısın? Bir kelime bekliyor. Sanki söylememizi bekliyormuş. Bir kelime söyledik. Dedi ki ikisini de bağlıyorum. <laughs> Oğlum günlerden cuma iki arabayı da aldılar otoparka. Lan araba yetişmesi lazım. Abi bari birini ver. Binek abi, arabamız yok. Abi sigorta keselim, BMW'yi ver. Dedi ki onunla döndüm vermem. E abi bunu ver. Onda da plaka yok. Plaka bastırın. Akşam 5. Abi nerede bastırak plaka? İki arabayı da aldı Emre biliyor. Ulan 40 tane adam soktuk arabaya. Bir arabayı vermedi. İnat etti vermedi. Canı sağ olsun abi. İsmini de biliyorum, söylemeyeceğim abi.
İki araba gidiyordu.
Sizi seviyorum.
Böyle ikimiz yürüyerek.
Kalın sağlıcakla. Çok güzel anılarımız var. Ya bugün hastaydım. Bunun azizliğine uğradım. Hakkınızı helal edin. Tekrardan söyleyeyim. Bir kusurum olursa affola. Çok öpüyorum sizi. Bundan sonraki de böyle level yükselteceğiz. Bu benim amcam asla yalancı değil. Bak bunu söylüyorum. O Tempra'da taput gördüyse amcam doğru söylüyordu. Yapma sırrı. Hoşça kalın.